Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven'da kendim polis oldum ve şimdi polis olarak görevimizi yapacağız. İlk önce arabamı çıkaracağım şuradan. Ha, şöyle. Şimdi hemen gidelim. Şöyle arkadaşlar, bir de sesi de çoğaltayım. Tamam. Anam, çıktım yanlışlıkla. Hemen gidelim. Bunlar da Robux'ta arkadaşlar. Kesin. Bakın 30 Robux. Ama benim Robux'um yok. Mecbur bu oyunda göre yapıyorum. Kendi karakterim aslında şöyle arkadaşlar. Böyle. Bakın şurada görüyorsunuzdur burasında. Benim karakterim aslında o. Bunların hepsi aslında Robux'lu arkadaşlar. Bir de ben bilgisayarda oynamıyorum. O yüzden çok kasıyor. Şimdi bir bankaya gidelim arkadaşlar. Bir de ben polis olmadım. Şuradan da hemen olayım polis. Heh, polici. Tamamdır. Olduk polis. Şöyle bir dönelim. Heh. Arkadaşlar bir de yılbaşınız kutlu olsun. Cuma günü, Perşembe günü Cuma yılbaşı başlıyor. Murder Mystery 2'de de yılbaşı güncellemesi çıktı. Ben size göstereceğim ama çok kastığı için başka bir tane videolarda göstereceğim. Başka hesapta videoda göstereceğim. Anam. Ne oluyor? Allah'ım ne oluyor ya? Arkadaşlar bunlar ne ya? Bu kim abi? Bir de arkadaşlar bu oyunda Çinliler çok fazla. Çinli, Fransız mı? Bu adamlar ne? Benden ne istiyor ya? Ya abi ya. Yemin ederim kaşınıyorlar. Ya çık.
Ben bir şuradan bir silah alabilir miyim? Ya. Arkadaşlar bu adam ne ya? Ya abi ya. Ya sabır ya Rabbim. Ya sabır ya Rabbim. Arkadaşlar en iyisi ben şu adamdan kaykayla kurtulmaya çalışacağım ya. En iyisi kendime bir tane ev alayım. Hatta dur. Ben buraya çıkayım. Hadi bakayım şimdi bul. Oh, kurtulduk ya. Kurtulduk da denilmez zaten. Kaç abi, kaç abi. Bunlardan kurtululmaz. Arkadaşlar bunlar team olmuş. Bize taşıyorlar. Tamam, ben de evimi alırım. Eyvah, burası dolu. Hatta en üst katı alırım. Arkadaşlar bunlar ne ya? Çete olmuşlar, bana sataşıyorlar. Ben de Türk'üm. Adamlar Çinci mi? Hiç bilmiyorum. Fransızcı mı? Bir de evlerine bak ya. Adamın evi mükemmel. Anam. Ya her yeri almışlar. Bunlardan rahat gelmez arkadaşlar. En iyisi ben şuraya şöyle gideyim. Polis olmasa mıydım ya? Hoppa. Ben en iyisi oralardan bir tane ev almayacağım. Şu yukarıdan bir tane ev alacağım. Şimdi şöyle gidelim. Eyvah. Ne? Aa. He. Burası parti yeriymiş.
Neyse ben de şöyle bir gideyim. Abi ya şuradan helikoptere mi binsem? Aynen. Hatta uçağa bineyim. Oradan da paraşütle atlayacağım. Bir de arkadaşlar uçak yeri değişti ve mükemmel mükemmel yeri oldu. Böyle yer var. Böyle buradan geçiyorsunuz. Buradan böyle gidebiliyorsunuz. Sonra buraya böyle yaklaştığınızda böyle almıyor. Dokun. Ana alıyormuş. Ay korktum yemin ederim. Aç abi ışıkları. Arkadaşlar ses size de geliyor mu? Bakın. Şu anda uçuyoruz ama açılmıyor ha. Açıldı. Ay korktum bu uçaktan. Bakın arkadaşlar paraşütlü insana tıklıyorsunuz ve böyle paraşütlesiniz. Şimdi ben bir şu adamlar delice diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir atlayacağım. Woohoo! Hayır. İstediğim yere düşmedim. Ve headshot. Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Çok kötü bir yere düştüm. Run. Çabuk. O adam burada olabilir. Kaçmalıyım hemen. Arkadaşlar bir de siz de maske dışarı çıkmadan önce maskenizi takmayı unutmayın. Korona var bildiğiniz gibi. Koronanın geçmesi için sosyal mesafe 1 metre ve maske takmayı da unutmayın. Böyle maske takabilirsiniz. Böyle maske takabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar bu koronanın bitmesi lazım. Yeni virüs de çıktı. Doktorlarımıza yardım edelim. O yüzden de maske ve sosyal mesafeyi korumayı unutmayalım. Şimdi Evime giriş yaptım. Hemen kapat abi evin kapısını. Ben burada bir dakika uyuyacağım. Kilitledim. Oh ya, bir gözümüz açılsın. Ay arkadaşlar. Çok yoruldum. Bu böyle polis olmak çok zormuş ya. Normal oyun, normal gerçek hayatta polisler ne yaşıyor anladık. Şimdi anam bir daha ya arkadaşlar, Ayaz'da video çekelim mi? Video çekelim mi? Yorumlarda yazmayın. Zaten yorumları ben açamıyorum. Yorumlarda yazmayın. Like atın. 4 like gelirse ben Ayaz'la bu oyunda video çekmeye başlayacağız. Bir kere saklambaç videosu çekmiştik Ayaz'la. Onun devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı her zaman unutmayın. Bir de abone de olun. 13, 14, 15 falan aboneyim. 13 aboneyim. Bunu bir 20 yapalım arkadaşlar. Lütfen. Bu videoda artık ben gerçekten arkadaşlar. Anam kaç. Şimdi arkadaşlar burada bir de arkadaşlar bu evin gizemi var. Böyle geliyorsunuz. Burada bir tane merdiven var. Ne işe yarıyor? Göstereyim. Bakın yukarıya çıkıyor. Böyle yukarısı da var. Böyle böyle burada böyle dans edebilirsiniz. Hop. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.